Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynayacağız. Uzun zamandır Bed Wars gelmiyordu arkadaşlar. Yani 1-2 hafta oldu. Bildiğiniz gibi biz taşındık. O yüzden video gelemiyordu. Bayağı hazırlandık falan filan. O yüzden yani arkadaşlar ben de şey çıkmadı. AG Craft'ta 0.16 1'e güncellendi arkadaşlar. AG Craft Skywars'ta gelecek ve uzun süreden sonra ilk defa facecam, yani uzun süreden sonra yapmıştım facecam. Uzun süreden sonra facecam yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Bazen durursam özür. Oha. Abi eklen bu. Oha oha oha. Oha çabuk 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 çabuk. Lan ben ne kazma almaya çalışıyorum. Sık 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 sık. İnşallah uçma eki değildir lan. Lan var ya kırarsa. Abi hack var. Lan abi şeye girsene oğlum. Allah kahretsin. Ah. Çabuk. Bir de Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar. Şu lag falan yaptığı için arkadaşlar çekmiyordum onu. Ama uzun süre sonra çekiyorum. Şimdi direkt ortaya yardıralım. Bu arada adam gitmiş. Adamlar hekim ortaya yol yapmış mı? Yok yok ekti ya. Ya da önden çıkmıştır. Green'i kırmış mesela ek. Ah! Aa uçan ek. Oğlum sen git. Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar gördünüz. Görüyorsunuz. Karşınızda bu videoyu kesinlikle göndereceğim. İnanılmaz ve inanılmaz kesinlikle. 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 Hack, evet hack hack. Hack şu anda bizim yatağı kırmasını izliyoruz. Arkadaşlar. Kırdı lan. Yazık oldu. Şimdi sıçtık. Çifte basın.
Oo, sen kimsin lan? Oha, hack'e bak. Hack'e bak. Aa, aşağı düştü. <laughs> Allah kahretsin böyle hack'in ya. Neyse arkadaşlar, bir tane daha var. Hemen girelim. Create var. 57 saniye sonra başlıyor. Ben sizi bekletmeyeyim. Geri geleceğim. Geldik arkadaşlar. Oyun başlıyor. 9, 8, 7, 6. Arkadaşlar Efe Doruklarla da video çekeceğiz. AG Craft da gelecek. Yeni güncellenmiş. Az önce söylemiştim. 0.16.1'de. Bayağı acımasız göndermiş arkadaşlar. Aa, abi ben yalan mı görüyorum? Bu sefer de bizim takımdan ilk çıktı. Oha hack. Oha hack. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle bir şerefsizlik yok bak. Şuradan hemen alalım eşyalarımızı. Şuradan setimizi de alalım. Arkadaşlar burada ben artık set alıyorum ama zincir alıyorum. Bazen zincir alıyorum sadece. Şuradan hemen blok alalım. Yardır yardır yardır. Hadi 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 hadi. Bir sürü aldık. Yeter. Hemen envanter düzenlememizi yapalım. Lan. Hop hop. Lan şuraya. Hop, benim yemeğim nerede lan? Yemek almayı unuttum. Ya yuh abi ya, uçuyor ya. Yürü, yürü git lan. Yürü git oyundan. Yürü. Yürü ya şerefsiz.
Arkadaşlar bunlara yavşak denir ya. Yani başka söylenecek bir şey mi var? Hemen blokla yardıralım. Şöyle yapalım. Ben purple değilim. Aa, vurma. Aa, vurma. Vuramıyorum adama. Adama vurulmuyor. Hayır. Vur vur vur. Hoppala. Ben alırım. Abi abi abi. Hadi canım, bakın yapıyor. Siz de bunu dileyim. Arkadaşlar gidiyoruz. Allah bak var. Yataklarını kapamamışlar, yolları tamam değil. Evet. İlerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar rekt olacak mı? Rekt denemesinde çocuklar. Abi abi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hadi hadi. Allah. Kırdım. Ha ha za za za. Korktun mu lan? Korktun mu? Korktun mu? Korktun mu? Oha, ek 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 ek. Aa, vurma vurma. Vurma lan. Öldürme oğlum, adam ol. Adam ol. Kimsin? Bana vuran. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde Purple'ı bitirdik. Şuradan gelmişken blok ve yemek de alalım da. Bloğumuz azaldı çünkü arkadaşlar. Şuradan bir tane daha yemek alalım. Blokları da alalım. Çok iyi saldırdık ama ya.
Operasyon diye buna denir. O Alex ama beni gerçekten uyuz etmişti arkadaşlar. Orada o taş kılıçla vurması. Purple'ı böyle götürürüz. Yemeğimizi de yeriz. Purple'dan başka yol yapan yok mu? Yok. Şimdi bunlar ve de korumak istiyor. Avantaj. Orası bizim ada. Biz direkt şöyle tehlikeden kurtulalım arkadaşlar. Aa, laga bak ya. Abi ne yapıyorsun ya? Umuk.